Adım Tarık, soyadım Atlı. İstanbul Topkapı Üniversitesi'nde İç Mekan Tasarım Programı 1. sınıf öğrencisiyim. Programımız iç mekan tasarlama üzerinedir. Staj ve mezuniyet projeleri 2. sınıfta başlamaktadır. Stajlarımızı mimarlık ofislerinde yapmaktayız. Staj yerimizi istersek kendimiz, istersek de okulun kariyer merkezi bize bulabiliyor. Programımızdan mezun olduğumuzda iç mekan teknikeri olup istersek iç mimarlık ofislerinde çalışabiliriz. Programımı iç mimariye olan merakımdan dolayı seçtim. İstanbul Topkapı Üniversitesi'ni ulaşım kolaylığı ve akademik kadronun donanımlılığından dolayı tercih ettim. Programımda okurken en çok faydalandığım imkanlar kütüphane, spor salonu ve laboratuvarlar. Bunun yanı sıra alanımla ilgili konferanslar ve seminerlerden de yararlanıyorum. Programımdan mezun olduğumda dikey geçişle iç mimarlığa tamamlayıp iç mimar olmak istiyorum. Programımı tercih edecek arkadaşlar sıkı çalışmalı, mimariye ve araştırmaya meraklı olmalıdır. İstanbul Topkapı Üniversitesi'ni ve programımı tercih edecek arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim.